Alın abi.
Abi benim bir mikrofonu açar mısın?
Buradayız.
Samet abi.
TV açar mısın? Evet.
Kapalı mı?
Baksana abi sen.
Açık. Ha, remote. Tamam. Bir dakika, bir dakika bekle.
Samet Bey hazırız.
Tamam. Çıkardım.
Kayıttayız.
Evet.
Evet, Mert Bey'in <laughs> düğünü. Neler söylemek istersiniz Atakan Bey, sizden başlayalım.
Doğum günü. Hem doğum günü hem düğünü diyelim. <laughs> Yeniden doğmuş gibi.
<laughs>
Yani bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Adada da beraberlerdi zaten.
Hı hı.
Survivor'la başlayan bir birliktelikleri oldu. Uzun süren de mutlu bir beraberlikleri var. Bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Yakın önemli günlerde yanındayız yani.
Siz neler söylemek istersiniz?
Yani aynı şekilde zaten çok yakışıyorlar. Bir ömür boyu mutlu bir hayat diliyoruz onlara. Böyle güzel çocukları olsun, keyifli bir hayat geçirsinler.
Survivor'ın birçok ünlü ismin, birçok ismin de hayatında çok farklı özellikleri oldu. Kimisinin hani mesleki olarak, kariyer olarak, kimisinin aşklar yaşandı. Sizdeki farklılıkları nedir? Size kattıkları nelerdir?
Size ne kattı efendim Survivor?
Survivor bana çok büyük şeyler kattı. Zaten herkesin katılmak istediği büyük bir platform. Özellikle hani buradan çok büyük bir bilinirlik ve tanınmışlık bana kattı. İnsanlarla böyle bir etkileşimim oldu farklı bir şekilde. Onların da sevgisini dışarıda çok fazla bir şekilde görüyorum. Bana bu anlamda büyük bir katkısı oldu yani. Onların kalplerinde yer edinmiş oldum.
Yeni evliler için bir tavsiyede bulundunuz mu? Kendisiyle görüştünüz mü?
Artık evlendikleri için, yani evlenmeden önce sorsalar diyebilirim evlenmeyin diye ama <laughs> evlendikleri için artık yapacak bir şey yok. Yani mutlu olsunlar, birbirlerini üzmesinler. Tek diyeceklerim bu tabii.
Bu gece kavga çıkmadan o zaman biz de size teşekkür edelim.
Şakası. Teşekkür ederim, rica ederim.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederim.
O zaman bu tavsiye bunları olsun.
Evet, size mi? Buradan bütün bekarlara sesleniyorum.
<laughs> Evlenmeyin.
<laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. Yani evlilik işin en güzel tarafı. Bugün de bu mutlu günlerinde onların yanındayız. Umarım bir ömür mutlu beraber olurlar yani.
Peki efendim.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Biraz daha devam etsek çocuk taksisi.